Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Sanatın insana verdiği zevk yadırganamayacak bir gerçektir. İnsan daha demir devrindeyken silahının kabzasına kuş ve çiçek resimleri kazıyordu. Bu süs faydasızdı onlara tabii. Silahın atım ve isabet gücünü de artırmıyordu. Ancak silahı atının manevi gücüne bir şeyler katıyordu. İşte bunun içindir ki süs faydalıydı. Fakat bu faydanın şartı öncelikle insanın güzel olandan zevk almasıydı. Eğer bu insanlar güzel olandan zevk almasaydı manevi anlamda bu süslerden hiçbir beklentileri olmazdı. A. Eskiden insanlar sanat ihtiyacını eşyalara çizdikleri resimlerle karşılıyordu. B. Sanatın fayda prensibini benimsediği eski çağlardan kalma eserlerde görülmektedir. C. Sanatın varlığı insanın güzel olandan zevk almasıyla açıklanabilir. D. İnsanın yaşama sevincini sanattan aldığı, sanatsız yaşayamayacağı bir gerçektir. E. Eskiden insanlar sanatın gücü ile tabiata karşı çıkabiliyordu. Burada arkadaşlar anlatmak istediği sanatın varlığı insanın güzel olandan zevk alması ile açıklanabilir. Yani insanlar güzel olandan zevk almasaydı manevi anlamda bu süslerden hiçbir beklentileri olmazdı. O zaman sanat insanın güzel olandan zevk almasıyla açıklanabilir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçadan temsili parayla ilgili olarak durumlarından hangilerine yer verilmiştir? Tanım, tarihsel gelişim ve işlevi, sağladığı yarar. Temsili paralar gerektiğinde altın ve gümüşe çevrilebilecek ödeme araçlarıdır. Temsili paranın ne olduğunu öğrendim. Tanımı yapıldı mı? Evet. Birin olmadığı seçenekleri elemem gerekiyor. Örneğin altın ve gümüş karşılıklı banknotlardır. Malpara sisteminin kullanıldığı dönemlerde insanlar altın ve gümüşlerini saklamaları için sarraflara emanet etmiş. Karşılığında bunları temsil eden makbuzlar almış ve ödemelerinde bu makbuzları kullanmışlardır. Daha sonra altın karşılığı makbuz verme işini bankalar yapmaya başlamış ve bankaların altın karşılığı çıkardıkları kağıt paraya banknot adı verilmiştir. Yani tarihsel gelişime yer verdi mi? Evet. Ödemelerde altın ve gümüşün yerine bu makbuzların kullanılması dolaşımda para olarak kullanılan malın eksilmesini önler, birçok malın para birimi olarak kullanılmasına olanak verir ve işlem kolaylığı sağlar. Faydası, işlevi var mı? Evet. Bu sistemde bankaların güvenlikleri ve gerektiği zaman banknotun değeri değerli madenlere çevrilebilmesi önemlidir. Yani sağladığı yarar var arkadaşlar. İşlem kolaylığı sağlıyor. Dolaşımda para olarak kullanılması malın eksilmesini önlüyor. Tarihsel gelişim, işlevi ve sağladığı yarar üzerinde durulmuştur. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.
Bu parçadaki bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sanatta etkilenmede karşılaşılan önemli bir mesele ise kapsama alanının genişliği ve çeşitliliğidir. Süreklilikle elde edilmiş deneyim çeşitli kaynaklardan beslenmezse sığlaşır, tekrara teslim olur. Bu nedenle sürekliliği bütün dünyaya açık bir ortamda sağlamak önemlidir. İzniniz olursa Tanpınar'ın Antalyalı Genç Kıza Mektup başlıklı yazısında etkilenme kaynaklarından söz ederken zikrettiği isimleri ardı ardına sıralamak istiyorum. Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Şeyh Galip, Nedim, Baki, Baudelaire, Malmer, Varley, Edgar Allan Poe, Goethe, Dede Efendi, Mozart, Beethoven, Nietzsche, Freud. Bilenler bilir. Elbette bunlar sadece işin bir kısmıdır. Tanpınar'ın etkilendiği kişilerle ilgili bilinenler şunlardır. Toplamda buraya baktığımızda 15 kişiden etkilendiğini görüyoruz arkadaşlar. Etkilendiği kişiler Türk, Alman, Fransız ve Amerikalıdır. Bu kişiler şair, müzisyen ve felsefeciymiş arkadaşlar. Yani içinde şairler var, müzisyenler var ve felsefeciler var. Ve bunlar hangi ırklara mensup arkadaşlar? Türkler var, Almanlar var, Fransızlar var ve Amerikalılar var arkadaşlar. Bu kişiler şair, müzisyen, felsefeci. Etkilendiği kişilerden sadece ikisi felsefeci ve Fransızdır. İkisi felsefeci ve bunlar ne arkadaşlar? Fransız. Etkilendiği müzisyen sayısı toplam sayının 5'te 1'idir. Toplamda 15 kişiden etkilendiyse 5'te 1 ise 5 kişi müzisyense 8 kişi ne olacaktır otomatikman? Şair olacaktır. Etkilendiği kişiler arasında Alman ve Amerikalı şairler vardır arkadaşlar. İkisi böyle ise kalan 5'i yine Türk ya da Fransız olduğunu biliyoruz. Etkilendiği kişiler arasında en fazla Türk vardır. Bunu bilemem. Müzisyenlerin tamamı Fransızdır diyemem. Etkilendiği kişilerin çoğunluğu şairler oluşturur. Gördüğünüz gibi 8 kişi çoğunluğunu şairlerin oluşturduğunu görmekteyiz. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Etkilendiği felsefeci ve müzisyen eşit sayıdadır. Eşit sayıda olup ya da olmadığı hakkında herhangi bir bilgi veremeyiz arkadaşlar. Şairler içerisindeki Fransız sayısı Alman sayısından daha fazladır. Bunun için de herhangi bir bilgi veremeyiz. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Aşağıdaki yargılardan hangisinin bu diyalogdaki sanat eleştirmeninin sanat anlayışıyla örtüştüğünü söylenebilir? Gazeteci soru sormuş. Modern sanat eserlerinin geleneksel sanat eserlerine göre daha soyut ve anlaşılması zor olmasının sebebi nedir? Sanat eleştirmeni demiş ki modern sanat izleyiciyi sadece görsel bir deneyime değil aynı zamanda zihinsel bir sorgulama yapmaya da davet eder. Bu nedenle geleneksel sanata göre daha soyuttu ve çoğu zaman anlamlı katmanlar arasına gizlidir.
Gazeteci peki bu soyutluk bireyi sanattan uzaklaştırır mı diye sormuş. Sanat eleştirmeni de demiş ki tam tersi. Bu soyutluluk sanatı kişisel ve etkileşimli kılar. Bireyin sanat eserleriyle birebir diyalog kurmasını sağlar. Ancak bu bireyin esere zaman ayırması ve onunla etkileşim içinde olması gerektiği anlamına gelir. Yani her bir kişi bir sanat eserine baktığında kendine göre bireysel anlamlar, farklı anlamlar çıkarır arkadaşlar. A. Sanat, sanatseverin duygusal durumuna doğrudan hitap ederek onları etkilemeli ve sarsmalıdır. Hayır. Sanatın asıl amacı toplumsal ve kültürel eleştiriler yaparak bireyi düşünmeye ve sorgulamaya teşvik etmektir. Sadece toplumsal ve kültürel eleştirel mi? Bireysel eleştiriler yapamaz mı? Yapabilir. Bir sanat eseri ne kadar anlaşılır olursa o kadar değerlidir ve bireyi etkileme gücüne sahiptir. Tam tersi arkadaşlar, bir sanat eseri ne kadar anlaşılmaz olursa o derece bireyi etkiler. Sanatın güzelliği onun edebi dilinde ve bireye net bir mesaj verebilme yeteneğindedir. Net bir mesaj verseydi zaten modern sanat ne olmazdı? Anlamlı katmanlardan oluşmazdı. Bu da olamaz. Sanat eserleri kişisel yorumlara açık olmalı ve bireye farklı anlam katmanlarını keşfetme imkanı sunmalıdır. Yani her birey kendine göre ne yapmalıdır? Değerlendirebilmeli, yorumlayabilmelidir. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu parçada söz edilen eserlerden aşağıdakilerden hangisini öğrenmek mümkün olamaz? A. Tanıtılan romanların ne kadar basıldığı. B. Yazarların hayatları ile ilgili bilgi. C. Yazarların edebi kişiliklerine ait bilgi. D. Tanıtılan romanların özeti. E. Ele alınan romanlarla ilgili görüşler. Eserde ele alınan yazarların önce kısa bir hayat hikayeleri verilmiş. O zaman yazarların hayat hikayeleriyle ilgili bilgiye ulaşabilirim. Daha sonra edebi kişilikleri üzerinde durulmuş. Demek ki yazarların edebi kişiliklerine ait bilgilere de ulaşabilirim. Bu yazarların başlıca eserleri tanıtıldıktan sonra esere yazarların örnek olarak alınan romanları hakkında bazı düşünceler eklenmiş. O zaman eserler tanıtılıyor. Ele alınan romanlar hakkında da bazı düşünceler, yani ilgili görüşler ekleniyor mu? Ekleniyor. Romanın özeti yapılırken bu özetin eserin gerçek havasını yansıtmasına çalışılmış. Tanıtılan romanların özetine de yer vermiş midir? Evet. Ancak arkadaşlar tanıtılan romanların ne kadar basıldığına dair bir bilgi yoktur. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.
Bu parçaya göre Almanya, Osmanlı hükümetiyle yaptığı anlaşmayla esas olarak aşağıdakilerden hangisini hedeflemiştir? Birinci Dünya Savaşı başlarken Balkan Savaşı'ndan yeni çıkmış Osmanlı İmparatorluğu, Avrupalı güçlerin yıkılmasını istemediği fakat ittifakı da tercih etmediği bir konumdaydı. Osmanlı hükümeti içinse tek seçenek bu güçleri birbirine karşı kullanmaktı. Fakat İngiliz-Osmanlı ilişkileri soğumaya başlamıştı. Büyük bir kampanyayla halktan toplanan paralarla yaptırılan iki savaş gemisine İngiltere'nin savaş çıkınca el koyması Türk kamuoyunda tepki uyandırdı. Almanlar Rusya'ya savaş ilan ettiklerinin ikinci günü 2 Ağustos 1914'te Osmanlı hükümetiyle gizli bir anlaşma yaptı. Anlaşmadan kısa bir süre sonra Alman gemileri Türk sularına geçiş izni istedi. Daha sonra bu gemiler Rusya'nın Karadeniz sahillerini bombaladı. O zaman ne yapmak istedi arkadaşlar? Osmanlı Devleti'ni yanına çekmeyi istedi arkadaşlar. Yani kendi yanında olmasını istedi. A. Osmanlı İmparatorluğu ile Avrupa devletleri arasındaki ilişkiyi daha da bozmayı. Hayır. Osmanlı Devleti'ni Avrupa devletlerine karşı kendi saflarına çekmeyi. Evet arkadaşlar, tampon bölge olduğu için kendi yanına çekmek istedi. İngiltere'nin el koyduğu gemilerine karşılık iki gemiyle Osmanlı Devleti'ne destek vermeyi. Hayır. Türk kamuoyunun desteğini arkasına alarak Avrupa devletlerine karşı avantaj elde etmeyi. Hayır. Rusya'nın yayılmacı politikalarının önüne geçerek gücünü pekiştirmeyi. Hayır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.